Kıymetli hemşerilerim merhabalar. Öncelikle Ramazan ayınızı kutluyorum. Huzur ve bereket getirmenizi istiyorum hanelerinize. Biz yola çıkarken adalet ve şeffaflık olarak belirlemiştik yol ilkelerimizi. Bu kapsamda şeffaflık kapsamında mal varlığımızı siz değerli hemşerilerimle paylaşıyorum. Murat Bozkurt'a ait Afşin Yeşilyurt Mahallesi İkbal Apartmanı'nda bulunan avukatlık ofisi vardır. Bu avukatlık ofisini 2012 tarihinde almıştım. Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi'nde 6048 ada 4 parselde 2018 yılında edinmiş olduğum 1+1 stüdyo dairem mevcuttur. Audi A4 marka 2012 model 2017 yılında almış olduğum bir aracım vardır. Bankalarda şu an itibariyle, bugün itibariyle 1.686.000 TL birikmiş mevduatım vardır. Bireysel emeklilik sisteminde ise 75.911 TL birikmiş emeklilik payım bulunmaktadır. Eşim Meryem Bozkurt, Afşin Devlet Hastanesi'nde devlet memuru olarak çalışmakta olup Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi'nde 6048 ada 4 parselde 2018 yılında almış olduğu 1+1 stüdyo dairesi vardır. Afşin Yeşilyurt Mahallesi'nde 1492 ada 9 parselde 2022 yılında almış olduğu ve şu an çocuklarımızla birlikte oturduğumuz bir evimiz vardır. Eşime ait bireysel emeklilik sisteminde 137 bin lira birikmiş mevduatı bulunmaktadır. Ayrıca eşimin banka hesabında bugün itibariyle 84 bin TL birikmiş parası bulunmaktadır. Mal beyanımız bu aşamada oluşmaktadır. Sizlerden ricam, istirhamım, şayet yetki verir belediye başkanı seçerseniz 5 yıl sonra mal varlığında oluşan birikmenin veyahut da azalmanın belirtmiş olduğum bu kapsamlar kısmında değerlendirilmesini, ayrıca hepsi birbirinden değerli olan diğer 10 tane belediye başkan adayımızın da mal varlıklarını açıklamasını talep ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.